Yeni bir bölümde daha sizlerle beraberim. Gene her zaman gibi oyun ekranından başlıyorum. Hadi başlayalım. Yayınımızı da başlatalım. Evet. Kaldığımız yerden devam. Böyle bir tuşlara alışmak lazım. Bu neydi? Yanlışlıkla içeri girdim. Neyse gene de mantıklı bir yere girmişiz. Deş, deş, deş neredeydi bu harita? O deş. Daha yok. Tamam. Şimdi yeşil yoldan mı? Kraliçe durağından mı? Kraliçe durağından. Aa, yeşil yoldan. Yanlış gittik. Dur. Yeşil yoldan şeye gidecektik. Aşağıda keşfettiğimiz kısma gidecektik. Burada bir save'imizi alalım. Haritamdan hemen çözeceğim şimdi mevzuyu. Buradan aşağı diyor, tamam. Gözümün önündeymiş. Ben nasıl keşfedemedim acaba orayı? Bunları falan kessek de birazcık enerji toparlasak. Biraz da para kassak iyi olabilir. Atla artık. Evet. Hemen eller soğuyor ya. <clears throat> Hemen eller soğuyor yani. Oyun çok acımasız. Bir iki gün oynamayınca unutturuyor kendini. Bu yaratıkları da kesiyorum. Para lazım oluyor çünkü oyun içinde. Şimdi harita açmak istersek eğer bizi uğraştırmasın. Yanlış bir yere mi gidiyorum? Yok, doğru yerdeyim. Bunu da kessem iyi olabilir. 1, 2, 3 vurmama gerek kalmadı. Yine de patlıyor mu? Patlıyormuş. Bakalım. Biraz daha aşağı. Şimdi de sola. Aa, affedersiniz.
Burada bir şey varmış. Hayatlarımız yosun ve yapraktan çekilir. Onlar yol üzerinde büyüdükçe biz de asla solmayız. Değişik. Buradan gidilmiyormuş sanırım oraya. Aman tanrım, sen nesin öyle? Ve direkt küt diye vursam sana. Allah Allah. Vurduğumu hiç sanmıyorum şu an. Biraz daha öne gelsem. Aa, öldü. Da buradan nereye? Yok, burası çıkmıyor gerçekten. Ben oraya ta aşağıdan dolanıp gitmiştim. Buradan gitsek. Aşağıda ne var? Evet, şu an gidebiliyorum biraz daha. Aşağıdan gitsem. Bir ruh taşı bulduk. Orası neresi nereye çıkıyor? Yukarı çıkıyor. Onu istemiyorum. Yaramaz bıdı. Burada da vardı onlardan. Uğraşmayacağım. Burası neymiş? Gel hadi şunu keselim. Ateş böceklerini de serbest bırakayım. Biraz daha bu tarafa gitmemiz lazım. Az önceki yeri bulmak için. Burada ne var? Kapan. Tam 4 vuruşta ölüyorlar. Şöyle de şuna vurursam. Çok yukarıdasın ama ya. Neyse, uğraşmayacağım. Bu da öldü. Buradan aşağıymış. Merhaba, savaşalım mı? Aha.
Bunlar da 3 vuruşta ölüyor. Aa, burada gizli bir şey var. Beyaz Kral'ın yolundan ayrılanlar Un lanetiyle yüzleşir. Türkçe çevirince birazcık saçmalıyor tabii. Taş sığınağa gitmiş miydik? Gitmiştik, cesaret edememiştik galiba. İnelim. Haritanın nesi güncellendi ya? Ha, evet, sol tarafta bir şeyler olduğuna dair güncel. Taş sığınak değilmiş zaten orası. Burayı da yeni keşfetmiş. Bir aşağıdanmış. Bir de ters sürüyor. Ha, bunlar vardı bir de. Yakınına yaklaşınca da kayboluyordu bunlar, değil mi? Neyse ki çok yavaş atıyorlar şeylerini. Oo. Kendisi de öldü ama. Tamam. Canımızı yenileyelim. Hop. Yayın ekranına bakıyordum. Bir daha tutturdu ya. Yayın ekranına bakarken gittik. Burası bayağı da karanlık. Ha. Işıksız olmayacak gibi. Bir deneyeyim ya, ne olur ki en fazla. Ha, görmeden de tamam, o kadar da değilmiş. Tamam, bir iki can feda edebiliriz bence. Çünkü çözdük gibi. Buradan nereye? Aha. Yukarıları bir kontrol edelim. Buradan çıkamıyorum. Ne oldu? Başladığım yere mi geldim? Tamam. Olmuyormuş. Işıksız zor. Dönelim geri. Tamam. Buradan daha aşağı sis vadisine iniyordu. Acaba şöyle mi yapsak? Burada ne vardı acaba? Bunun biraz daha soluna gitmeyi deneyelim.
Bakalım bakalım. <clears throat> Buradan yukarı çıkarttırıyor sadece. Gizli kapı vardır diye bakıyorum da yok. Buradan nereye götürüyor? Evet. Yeni bir yerdeyiz. O yukarıdaki sandık değil mi? Eyvah. Bunlara nasıl geçeceğiz? Vurmayı denesem. Üstüne atlayınca canım gidiyordu bunlardan. Denedim ben daha önce. Oradaki sandığı istiyorum ama. Sanırım yok. Bir deneyeyim ya, ne olacak ki? Aynen. Oyun tıkanıyor bazen ya. Burada para varmış. O paraları aşağı düşürmeyelim. Gerçekten ta aşağı kadar inmeyi başardı ya yani. Aa. Aa, bu benim sakarlığım oldu. Buradan bir yere gider mi? Evet, gizli bir yer buldum. Da buraya enerji doluyken gelmek lazımmış. Adam ol, akıllı ol. Oy oy, savaşabileceğimiz bir şey de yok. Ne yazık ki.
Evet, şuradan birazcık enerji toparlarsak bizi götürür. Merhaba. Yayına hoş geldin. Oo. Kesinlikle böyle vurarak bununla savaşılmayacak. Iskaladım. Aman. Yok yok, kesiyor galiba bu bizi. Evet, öldürebilirim. İnanıyorum. İki canla. Ah, vuramadım. Ve bir iki daha vurup. Aa, vurunca geri sekiyor. Üstümde tam olmasını sağlamam lazım. Yoksa üstüme düşüyor baya. Hayır, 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 hayır. Bir iki daha vurdum ama zor. Eyvah. Şu an yandık. Evet. Yok, bu boss'a biraz daha canımız fullken gelmek lazım. Yoksa kesecek bizi. Tamam, en azından savaşacağımız yeri bulduk. Bunun hemen solu. Canımı nerede fullleyebilirim? Şuradaki sandalyede fullleyebilirim. Oraya kadar ölmeden gidersem eğer. Canımı fulllediğim zaman onunla savaşıp öldürebileceğimi düşünüyorum. Evet, haritanın biraz daha ilerisinde açmışız. Bu arada yayına hoş geldin yeniden. Chat'e yazmaktan çekinmeyebilirsin. Ben okurum yani sıkıntı. Eğer konuşmak istiyorsan. Hop. Haritaya bir bakalım. Aynen. Direkt yanımızda kalıyoruz da. Yukarıdan yanımızda kalıyor galiba. Neredeydi orası şimdi? Evet, bulduk, tamam. Şimdi eşit bir savaş olacak en azından. O bir daha vuruyormuş. Tamam, çok zorlamamak lazım. Hadi. Nereden geliyor? Evet. Dövmeye başlamış şimdiden. O da beni dövmeye başlamış. Uf. Hareket etmeden vurmamak lazım.
Gerçekten sıkı dövüyor bu arada. Nerede, nerede, nerede? Gene bir canım kaldı. Deneyeceğim ya. Kaçmayacağım. Artık iki canım var. Öldü. Patlayacak mı o gerçekten? Evet. Ve birçok tırtıl da yere gitti şu an. Gerçekten çok para verdi ama bu kadar. Hikayeyle ilgili bir gelişme yok. Ben olur diye düşünmüştüm. Ups. Burayı yüzden biliyorum. Atmayacaksın değil mi onu bana? At. Oy oy. Şimdi nereye yolculuk? Sis Vadisi'ne. Hem haritasını alabilecek paramız da var artık. Bu böcek ölse bile işimize yaramıyor ya evde yok. Oho, nasıl bir şanssız bedevilik o ya. Bahtsız bedevilik. Yeniden kayıt alacağım. <gasps> Yaptığıma bak ya. Burası bir alt tarafıymış. Neyse, yakınız yakınız, hemen aşağımızda. Yani haritada şurada beyaz olan benim, siyah olan ruhum. Bir aşağı taraftan gitmem gerekiyormuş. Hiç bakmadım. Şansa bak. Alayım ben onları. Teşekkür ederim. Evet, yolculuğa devam. Oyunun müzikleri çok güzel. Oradan da karşıya, evet. Şimdi tamamen tema değişiyor burada. Baloncuklarla kaplı bir temaya dönüşüyoruz. Şimdi bölgenin haritasına sahip değilim. Haritacıyı bulmamız lazım. Bu şeyler çok lanet işte. Bunları hep yiyorum.
Bunlardan kaçmak şu an için imkansız gibi gözüküyor bana. Şuna vurduğun an kafana bir tane şey atıyor. Adını siz söyleyin. Çok vuran, iki tane kalp götüren bir top atıyor ve gerçekten de sıkıntı yani. Tahminimce vurup gelen şeyi de vurarak counterlamak gerekiyor ama ben denk getiremiyorum. Deneyelim bir daha. Şimdi aşağı insin öyle vurayım. Normal üstünden zıplayarak da geçebilirim. Vurdum. Gelen şeyi de vurdum. Yok. Hayır. Hiçbir türlü yapamamışız. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunları öldürmenin yolunu çözemedim. Şimdi burada taksicimiz var. Taksici böceğimizi açmaya gidelim. Canımı da yenileyim. Yoksa iki kalpe tek atıyorlar. Tabela bu tarafı gösteriyordu ama. Tabelayı kırdım mı ben? Hayır, aşağıya gösteriyor, evet. Sağ aşağıya gösteriyor. Aşağıda ne var? Şöyle, şöyle, evet. Böyle bir kalp daha doldurayım. Şimdi atlarsam olacak. Buradan gidiliyor mu? Hayır. Burada bir şey var. Deniz anası sembolüne benziyor. Burası bankaydı galiba. Evet, banka. Burası daha önceki bölümde konuşmuştum. Banka. O yüzden uğraşmıyorum. Çünkü paramı harcayacak bir yerim var şu an. Buradan gidiliyor mu? Hayır. Yukarıda çıkılmıyor. Bu arada dokununca da deniz analarına gidiyor can. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Mesela değmeyeceğim diye atlamadım mesela tam şey. Son canımızı da yenileyelim. Aynen. Tamam, full canız. Hop. Atlayamadım. Bir de bu tarafa bakalım. Buraya da geçen bölüm bakmıştım. Yukarı çıkamıyorum. Yukarıda para var. Aşağıdaki su da zehirli. Evet, gördüğünüz gibi deyince de gidiyor. Yani belki de şu şekilde öldürsem olur. Yok. Güdümlü ve her türlü vuruyor. Bunları öldürmemek gerekiyor.
Bir de iki kalp vuruyorlar ya, imkansız yani hani. Onları öldürerek gitmek. Gizli bir şey de yok. Haritacıyı da bulamıyorum. Evet. Kraliçe durağı. Burayı zaten keşfetmiştik. Otobüs durağımız açık burada. Aşağıda ne var? Durağın kendisi. Sis Vadisi'ne doğru sağa doğru gidersem yol var. Unutulmuş kavşak var. Bu tarafa doğru gidersem bir şey vardı galiba. Buraya da gitmiştim daha önce, çözememiştik. Burasını açamıyorum. Şimdi oradaki maske gibi bir şey. Buradaki maskenin devamı yukarıda satıcıda satılıyor. Onları satın alsam buraya gelsem ne olur acaba? Onu bir denemek lazım. Buradan bu tarafa gitmiş miyim? Gidemiyorum çünkü olmuyor. Evet, tıkandım. Oyunu bilen birisi olması lazım galiba şu an. Ve burası Kraliçe durağı. Böcek burada. Yukarı gidip şu maskenin fiyatına bakacağım. Sonra da buraya geri gelebiliyorum. Hemen geçeyim. Hop, yanlışlıkla bastım. O maskeyi şuradaki beyefendi satıyordu galiba. Evet bak, maske parçası. Damar parçacığı. Maske parçasını alalım. Ha, sanırım bunu bizim toparlamamız. Oradaki şeyi de almamız gerekiyor. Bir tane daha buldum diyor. Yani şu ışık için para toparlamamız lazım bir de 1800 diğer yerleri açmak için. Ruh damarı parçacığı. Haritacıya bir bakalım. Yeni bir şey var mı?
<sighs> Bapanova.
Önemli noktaları işaretlemek için. Önemli noktaları haritayı işaretlemek için kullanıyorlar. Kaplıcaları göstermek için. Aslında dördünü alsam mı direkt? Çünkü bunları açmak istiyorum yani. Alıyorum ya. Bir daha çıkmam yukarıya uzun süre. Haritamız biraz daha aktif dursun. Şu an için bu build'imden memnunum çünkü. Evet, bayağı değişim gösterdi.
İnelim aşağı. Yine kraliçe durağına gideceğim. Ya bu unutulmuş kavşakta bir şey bırakmadık zaten. Oo, hoş geldin. Teşekkür ederim. Birazcık geç geliyor büyük ihtimalle benim konuştuklarım ama. Nasılsın, iyi misin? Peki şu an Melih'le mi konuşuyorum? <laughs> Tabii canım, direkt gördüm. Direkt ikinci ekrandan bakıyorum ya. Chat'e falan. Direkt sizle konuşuyorum. Daha güzel abi. İki izleyici var ama tek izleyici. <laughs> Bayılırım.
Zuma ella merma.
Bu hanımefendiyle konuşmuştum zaten daha önce. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bulamıyorum yolu. Nereden gitmem gerekiyor? Evet. İlk hasarımızı yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Bu oyun oynadım mı daha önce? Çok tatlı bir oyun. Tavsiye ederim. Zor biraz ama güzel. Alışınca çok tatlı bir oyuna dönüşüyor ya. Çizimleri falan mükemmel oyunun. Evet. Haritamız var değil mi burada? Evet var.
Bunlar da gücümlü bir şeyler atıyorlardı. Buraya da geçemiyorum. Yaşasın. Eyvah. <laughs> Bomba şekilde ölmeyi başardım şu an. Çok güzel. Biraz daha yukarı çıkıp şunun etrafından dolaşmayı denesek. Gelmezsin değil mi buraya kadar? Bunun arkasında bir geçiş falan olması lazım ya bir yerden. Ya mantar kardeş niye böyle şeyler yapıyorsun? Daha devamı da vardı bu mantarın. Şu mantarın tatlılığına baksana. Gerçekten tatlı oyun. Uzaklaştım ama oradan. Buradan da geçemiyorum. Eyvah eyvah. Birazcık yer yön bulmak zor oyunda ama yani. Hani ne yaparsan yap bir kayboluyorsun. Xbox Game Pass'te var. Ben oynadığım çoğu oyunu Xbox Game Pass'te oynuyorum. Oyun Xbox Game Pass'te var şu an. Denemek istersen eğer. Evet, arkadan geçişi buldum galiba oraya diyecektim. Yok ama. Bu buranın kapısı değil mi? Açmışım. Bence de denemelisin oyunu. Ya da benden izleyebilirsin yani. Hani bak ben oynuyorum. <laughs> Akşamları yayın açıyorum. Acaba buraya o bombalardan patlattırsam? Yok, olmuyormuş.